Sayın Dışişleri Bakanı bir yolculuğa çıktı. Onunla birlikte hareketlendi bölge. Zaten bölgenin tamamının hareketleneceğini söylüyordum. Daha da hareketlenecek. Ee, Suriye'de, Irak'ta, e, ondan sonra e, İran'da önemli hareketlilik olacak bence. Ayın on beşi ile birlikte. Ee, Ermenistan'da beklenen hareketlilik, Rusya'da, Ukrayna'da, e, Polonya'da, Yunanistan'da, Türkiye'de bu hareketlilikler bekleniyor. Ama işte söylediklerimizi teyit eder manada aslında mesela Ermenistan'da e, tekrardan işte üçüncü Karabağ Savaşı diye söylenti sürekli dolanıyor ama ne ilginçtir. Yani Ermenistan'da bunun talebinde olanlar var ama e, Ermenistan'da Başbakan ve Meclis Başkanı bizim tarafımızda ifadeler kullanıyor. Yani e, söylediğimiz şuydu: her ülkenin içerisinde e, son iki yüz yılı oluşturan, yöneten NATO, Penta-NATO unsurları temizleniyor. E, bu bağlamda da işte Eylül ayında e, bütün bu ülkelerin hepsinde birden hareketlilikle e, Penta-NATO'nun gardı düşürülecek e, diye düşünüyorum demiştim. E, sanırım e, bu gerçekleşiyor. Şimdi yirmi Eylül ile ilgili bunu Haluk abi söyledi. Ben tarih olarak söylemedim ama bununla ilgili anlattım. Bakın Lozan'la vesaireyle alakası yok bunun arkadaşlar. Bunu artık tekrar tekrar konuşmayalım. Lozan'ın gizli maddesi bilmem nesi yok. E, birileri yıllarca bunu söyledi. E, ama bakın işte üstad değilmiş demek ki kimse. Yani hani nerede e, gizli maddeler? Öyle bir maddeler yokmuş. Ama önemlisi şu. Lozan'ı güçlüsünüz, yırttınız attınız. Güçlü olmasaydınız yüz sene daha tepenizde olurlardı, yırtamazdınız. Ee, Lozan'ın yırtılışı, Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Yani Cumhurbaşkanı dedi. Lozan yırtıldı dedi. Arkasından Cumhurbaşkanı eğitimle ilgili kökten reform dedi ki bu da aslında o e, ilintili anlaşmalarla alakalıdır. Ardından dedi ki ne varsa çıkaracağız, ne varsa yapacağız demişti, değil mi? E, dolayısıyla işte aslında bunların hepsi Lozan'ın bittiğinin göstergesi. Türkiye'de nadir toprak elementlerinin açıklanması, Türkiye'de e, toryumun açıklanışı, e, bor rezervleri zaten biliyorduk. Arka arkaya petrol rezervleri, arka arkaya gaz rezervleri, daha e, açıklanmayanlar, işte bulunan altın vesaire, e, e, bunların hepsi aslında bir finali bekliyor arkadaşlar. Bakın şunu halen e, idrak etmeyenlerimiz oluyor. E, iki yüz yıldır bir sistemin içinde biz köle edilmiş miydik? Yani hepimiz burada hep fikiriz. Peki bu kölelik sistemi maalesef çoğumuzun farkında olmadan, çoğumuz buna çok büyük katkı yapmadan bu kölelik sistemi yıkılıyor. E sistem yıkılırken şimdi içinde yaşadığımız sistem o sistem işte. Yani hani diyor ya insanlar ekonomide böyle bir tuhaf hareketler, rakamlar vesaireler niye böyle? E çünkü işte yıkılan sistemin ekonomisi ya bu arkadaşlar.
Yani kağıt paranın, bankacılığın, faizin, bu sistem yıkılıyor. Bunu net olarak görüyoruz, gözlüyoruz. Artık e, herhalde yani daha birkaç ay önce doların rezerv para olmaktan çıkacağını nereden çıkartıyorsun diyordu insanlar. Yahu alın, buyurun, B R I C S'in aldığı karar belli. Birleşik Arap Emirlikleri Çin'e dolarsız petrol sattı. Türkiye, Rusya dolarsız alışveriş kararı aldı. Ee, Hindistan, e, onunla birlikte on altı ülke dolarsız alışveriş kararı aldı. Fransa Çin'e dolarsız e, satış yaptı. Daha nasıl olacak yani doların rezerv para olması? E, nasıl bitecek? E, bakın yüzde seksenlermiş e, merkez bankalarında dolar e, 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 tutma oranı yüzde kırk yedilere düşmüş. E, daha da düşecek yani. Millet elindekini harcayacak tabii ki. Harcayana kadar da onları çöpe atacak hali yok. E, dolayısıyla e, dolardan çıkılıyor. E, dolarlar harcanabilir, dolarlar piyasaya inebilir. Bakın piyasada çok farklı hareketleri görebiliriz. Devlet e, e, para basıp millete böyle çok büyük paralar dağıtabilir. Çünkü artık o kağıt para değeri düşse de artık anlamı kalmıyor. Bitiyor o, o sistem. E, devlet hani demiştik ya yeni parametrelerle düşünün. Bu senenin başında devlet açıkladı. Dedi ki sıfır nokta seksen sekiz gram karşılığıdır bir dijital paramız. İşte yeni parametre bu. Bu kadar. Şimdi bugünün parametreleri orayla ilişkilenebiliyor mu? Hayır. Dolayısıyla bugünün parametrelerini tamamen perde çekin, sıfırlayın. Yani bugün üzerinden düşünmeyin lütfen. Ee, ondan sonra e, bunun gerçekleşmesi de ne dedik? Neye bağlı? İşte artık son final, küreselcilerin yıkılışının son finali, bütün devletlerin içerisinde bu mücadeleyi verenler ve e, onun bir birliğini oluşturan aslında Türkler ve merkezi Türkiye Cumhuriyeti Devleti olan e, işte Rusya'nın, e, Ortodoks birçok devletin içinde olacağı, Türk devletlerinin içinde olacağı, e, e, Türk Devletler Birliği'nin içinde dahilinde olmasa da çıkacak olan veya Türk Devletler Birliği'nin öne çıkartacağı parayı rezerv para olarak kabul edecek olan veya kullanacak olan devletler, işte Afrika devletleri, Müslüman devletler vesaireyle birlikte yeni bir sistem kuruluyor artık. E, bunu net olarak görelim lütfen. Yani bunu görmezden gelmek herhalde e, sadece taraflılıkla olur. Yani artık hala politik taraflılık yapıyorsak, bakın partiler kenara çekildi hepsi. Hala birileri partilerin e, e, o söyledikleri üzerinden hayatı anlamaya çalışıyor. Bakın bütün partiler kenara çekildi. Niye? Bakın e, devlet babında veya dünya babında çok büyük bir dönüşüm gerçekleşiyor şu anda. E, bunu e, bir anlayabilirsek çok daha hikayeleri iyi anlayacağız. Meselenin partilerle vesaireyle alakalı olmadığını anlayacağız. E, e, nitekim e, işte İktidar Partisi Cumhurbaşkanı arasındaki ilişkilerle ilgili yine söylediklerimize e, denk düşen şeyler olmuyor mu? Veya işte Diyanet'le ilgili yine söylediklerimize denk düşen işler olmuyor mu? Bakın e, Kürşat Berkman kardeşim ne güzel anlatmış, ne demiş? kırk bin tane e, papaz var imam olarak görünen Diyanet'in içinde. İşte biz bunu bir yıl önce bütün Türkiye'deki sayılarıyla gizli kimlikliler, bunlar hallolmadıkça Türkiye'de hiçbir şey hallolmaz diye e, anlatıyordum. Hatırlıyorsunuz değil mi?
E, e, Türk'ü Türk yurdunda esir edenler, bunlar deşifre olup bunlar halledilmedikçe hiçbir şey hallolmaz diyorduk. Şimdi e, dolayısıyla ha evet, sabır sıkıntısı yaşıyoruz, bekliyoruz, hala o final biraz gecikiyor işte. Çünkü düşman da armut toplamıyor arkadaşlar, bakın böyle e, bizim yapmaya, düşmanın bozmaya çalıştığı dünyada onlar çok daha avantajlıyken buna rağmen hala yeni bir şeyi kurabiliyorsak biz, e, hala da düşman o e, biz e, gidersek bile yakar yıkar e, gideriz diyen düşman hala bütün o saldırılarını sürdürüyorsa önemli iş yapıyoruz e, değerli arkadaşlar. Evet. E, evet, bu Türkiye'nin bir e, stratejisi. Burada çalışan kaçak Ermeniler, yani Ermenistan Türkiye sayesinde ayakta. Bakın zaten Ermenistan'da e, e, Başbakan, Meclis Başkanı e, bizle tutarlı açıklamalar yapıyor. Ama orada da işte bu NATO'cu gruplar var. Hani Rusya'nın Ukrayna'dan temizlediği, bizim inşallah Yunanistan'dan temizleyeceğimiz gruplar. Bakın bu hafta çok konuşuldu. Ee, Sayın Hakan Fidan e, işte Irak üzerinden İran, sonra e, Rusya'ya gitti. E, işte Yunanistan Dışişleri Bakanı ile görüştü. Mesela o görüşmedeki hareketi çok konuşuldu. Söylenen şu ki haritayı çizmiş ve üzerine de silgiyi bırakmış. Hani silin, <laughs> silebiliyorsanız demek istemiş. E, yani bakın bunların hepsi artık o finalin gelmek üzere olduğunu gösteriyor. Artık e, Türkiye'nin belki Çin'e, Rusya'ya, Akdeniz'de e, gaz arama izni, onlar öyle izin istemişlerdi. O izni vermesiyle veya Çin, Rusya, Türkiye, Pakistan, Hindistan, hatta e, e, yirmiye yakın ülkenin katılımıyla Akdeniz'de bir tatbikat, bunun finali olacaktır. E, ama o finale giderken sarsıntılı, sert zamanlar geçireceğimizi söylemiştim. E, bu tabii özellikle e, ne diyelim, bu ülkede o çift kimlikleriyle, çift ajandalarıyla yaşayanlar, gizli ajandalarıyla yaşayanlar, sapmış olanlar, efendim örgütlere oraya buraya bulaşmış olanlar, yolsuzluğa bulaşmış olanlar dert edinsin. E, vatandaş efendim e, e, bu tür işlerle işi olmayan normal vatandaş e, bununla ilgili sıkıntı duymasın elbette ki. E, bu haftanın gelişmeleriydi bunlar. Şimdi şöyle bir sorulara da bakalım. Ee, Hilafet Kurulu, evet, İslam İşbirliği Teşkilatı üzerinde kuruluyor. Aslında İmamet Kurulu arkadaşlar, bakın. Hilafet dediğimiz şey. Şimdi bunları hep karıştırdığımız için yıllardır saçma bir kavga yapıyoruz. E, hilafet e, dini temsil makamı değil. Müslümanların sultanı, Müslümanların devlet başkanı demek. Yani halife. E, imamet dini temsil makamı. Yani e, Osmanlı'da da sultan ve Şeyhülislam şeklinde zaten e, kuruluyor. Dolayısıyla E, hilafet diyorsanız eğer Türk Devletler Birliği zaten kuruluyor işte. Yani Türk devletleri ve bağlı olan tüm e, yapıların e, üstünde olacak. Oraya dahil olan Müslüman devletlerin tamamını temsil edecek olan şey e, e, organ olacak. E, ama İmamet Kurulu dersek İslam İşbirliği üzerinde tek bir fetvanın çıkacağı e, Ondan sonra Ehli Beyt, e, akıl ve ilim İslam'ı üzerinden tek bir fetvanın çıkacağı bir yapılanmanın olduğunu da ben e, biliyorum. E, bunlar ayrı şeyler. Bunları e, yani yıllarca bunları birbirine karıştırtarak kavgasını ettirdiler bize. E, on altı yaşında genç ne yapmalı derken neyi kastettiğinizi anlayamadım, özür dilerim. Evet. Arkadaşlar bakın, Misak-ı Milli ile ilgili şunu söylemiştim. Misak-ı Milli bizim hakkımız. E, bununla birlikte biz Misak-ı Milli'nin ötesinde Türk Devletler Birliği yapısına, o kurduğumuz dünyayı yönetecek yapıya Irak, Suriye ve Yunanistan'ın e, bütün olarak katılması tarafındayız. Yıllardır da bunun için mücadele ediyoruz. Yoksa çoktan, yani gerçekten çoktan, işte bugün de görüyorsunuz Suriye ve Irak'ta biraz hareketlendiğimizde Amerika e, yine her zamanki gibi son dönemdeki e, her zamanki gibi kaçacak delik aradı. Birileri hala Amerika üzerinden strateji dünyaya anlatıyor. E, yani o Amerika ki e, Amerika'nın üslerini vurduk Suriye'de, e, kılını kıpırdatamadı ve lehimizde açıklama yapmak zorunda kaldı. O Amerika ki oradaki Y P G'sini darmaduman ediyoruz şu anda. Amerika'yı dünyaya rezil rüsvah ediyoruz. E, kılını kıpırdatamıyor, sesini çıkartamıyor. O Amerika ki Irak'tan çekildi, Afganistan'dan çekildi, Libya'da önümüzden çekilmek zorunda kaldı. Somali'de önümüzden çekilmek zorunda kaldı. Öyle değil mi? Nijer'de kaçarak gitmedi işte. Hani ne oldu? Nijer'de darbe oldu, karşılık verecekti, onu yapacaktı, bunu yapacaktı. Hiçbir şey yapamadı. Ee, bunlar Mali'de, bunların hepsinde de Türk unsurların olduğunu artık her gün gazetelerde neredeyse, bakın dün yine işte Wagner unsurları yukarıdan görüntülenmiş T B ikiler var. Ee, ondan sonra işte Wagner unsurları Nijer'de bir şey yapıyor. Oraya hiçbir ülkenin uçağı inemiyor. Sadece Türk uçakları iniyor. Sonra Türk uçakları iniyor. İşte e, ne bileyim e, Suriye'de Türkiye hareketlenecek. E, e, işte bu Hakan Fidan'ın gidişi öncesi e, diyelim. Hemen o arada kim? Putin ne yapıyor? Ne açıklama yapıyor? Wagner üyelerine diyor ki bütün sahalardan çekilin. Yani Türkiye'nin önü açılıyor ve arkasından Türkiye oralarda hareketleniyor. Hep dediğimiz gibi aynen gerçekleşiyor her şey. Ee, ama bakın dünyada dedim ya, kimi açılardan beş yüz, kimi açılardan dört bin yıllık bir dönüşüm öyle kolayca olmuyor. Ee, öyle basitçe olmuyor. Ee, zorlaya zorluyor oluyor. Birazcık evet, birazcık can acıtı acıtı oluyor maalesef. Ee, ama herhalde bu iki yüz küsür yıldır ya da toplamda beş yüz yıldır canının acıdığı kadar dünyanın, insanlığın, Türk milletinin e, canının acıdığı kadar bu son üç beş yılda e, canı acımıyor. E, bu beş yüz yıla bakarsak, oranlarsak. E, o yüzden e, gerçekleşen bu e, arkadaşlar. Bu kazılar soruluyor. Bolu kazı vesaire. Bunu Gerçekler T V'de de anlattım. Aslında Gerçekler T V'de çok derli toplu bir program yaptım. E, şimdi önümüzdeki günlerde e, burada e, Atatürk ve onun o işte e, Malatyalı oluşu vesaireyle ilgili bir program yapacağım. E, burada bir keze mahsus, bugüne kadar dört senedir yapmadığımız, biraz daha beklemeyi düşündüğümüz şeyi yapacağım.
Ondan sonra ardından da e, bu Etrüsk'ten alıp bugünkü Yeni Roma meselesine kadar işte Ortodokslar, Ruslar, Bizans, e, Doğu Roma, Batı Roma, e, Müslüman Roma, bakın İlber Ortaylı'nın tabiri bu. E, ondan sonra e, ne demek? Yani biz neyden var? İnsanlar maalesef yaşadıkları yüzyıl ve içine dahil oldukları anlayış dışında hiçbir şey yokmuş gibi, öncesi yokmuş gibi e, bir tavır içerisindeler. Öncesi elbette var. Öncesinde de bu dünyada adamlar ve paganlar vardı ve hep savaşıyorlardı. Tarih tarihte kalmadı. E, dolayısıyla bunu net olarak anlatacağız. Ondan sonra yani bu haftaki böyle saldırılar da bu minvaller, bu iki konuda olmuştu. Hatta bir üçüncü konu yine bununla ilintili e, bir e, ne diyelim, niye bunu yaptığını bilmediğimiz bir arkadaş. Şimdi e, e, konuyu söyleyeceğim, yine isim vermeyeceğim ama burada hiç şuna rastlamadınız herhalde değil mi benim videolarımda? İşte bilmem kim bilmem bir şey yazmış da bunu yanlış yazmış diye bir video görmediniz. Çünkü entelektüel insanlar, e, e, aklı olan insanlar, yetişkin insanlar başkalarının ne yaptığı üzerinden dert anlatmazlar. Kendi bildiklerini anlatırlar e, topluma. Kendi bildikleri üzerinden öngörüleri varsa onları anlatırlar. E, dönüp tabii kendi bildikleri yoksa, e, e, hazneleri dolu değilse, eksiklerseler, e, işte konuşacak şeyleri yoksa o zaman ne yaparlar? Hep etrafa bakıp ona demiş, alayım biraz ona sarayım, biraz buna sarayım derler. Şimdi geçenlerde birisi yazmış, komik olmuş tabii. Ee, ben kendisine de aslında telefon numarası vesaire verdim, buyurun canlı yayın ama cevap da gelmedi. Ee, tabii gelmez yani. Ne olacak ki?